Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle iki tane gizem göstereceğim size. Hadi başlayalım. Havuz yeri var ya. Havuz parkı doğrusu. Birinci gizemimiz birinci katta. Hadi girelim. Evet arkadaşlar, girdik. Burada güzel eşyalar varmış. Du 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 du. Arkadaşlar şu gördüğünüz kare var ya. İşte ona basıyoruz. Bastık. Düğme çıktı. Buna da basıyoruz. Ve kurumpet. Çok tatlı sporcu. Koş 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 koş. Aferin. Ve arkadaşlar bakın burada da şöyle küçük bir şey vardı. Adını unuttum. Neyse geri kapatalım. Rahatsız etmeyelim kurumpetimizi. Ve şimdi de ikinci gizemimize geçelim. Yani ikinci kat. Ben kendi karakterimi çıkartayım ya. Evet. Bunu ben tanıdığım kişilere vereyim. Kurumpet. Evet, hadi ikinci kata gidelim. Du. Gittim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Hadi bakalım. İlk önce şu yemek tarafına gidiyoruz. Burada hayvanların havuzu falan var biliyorsunuz herhalde. Geldik. Ups. Şu takolar var ya. Bunları çekiyoruz. Ve bakın burada bir tane kağıt var. Alalım elimize ve gidelim. Şu güzel taşlı yere. Dağlı doğrusu. Açıyoruz. Hey. Sen kimsin? Git. Tamam. Bakın arkadaşlar. Şurada çiçekler var ya. Bunun dediği gibi bu kağıtın içindeki yazıya göre bu çiçekleri ayarlayacağız. Moru yukarıya, pembe yukarıya ve üstteki pembe de aşağıya. Wow! Bir yer açıldı. Kurumpet.
Krumpet. Ve deniz kızı kıyafetleri falan var. Güzel. Ben bunu alacağım galiba. Ama alınmıyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye.